Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dediğim gibi internet nasıl alınır arkadaşlar. Turkcell için geçerli arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi BIP uygulamasındayız. Arkadaşlar BIP'te öncelikle size bu bölümde tanıtacağım nasıl desem servis arkadaşlar BIP yıldızları. Arkadaşlar BIP yıldızlarında öncelikle amacımız şu. Mesaj atmak arkadaşlar. Bakın şimdi. Nasıl BIP yıldızı olurum? Turkcell'ler BIP ile mesajlaştıkça kazanıyor. Kazandıkça da çok mesajlaşıyor. Her hafta başı kullanım yoğunluğuna göre özel seçilen ve değerlendirilen BIP yıldızları kendilerine özel tanımlanan BIP yıldızları kanalında haftalık hedeflerini yakaladıkları takdirde günlük 1 GB kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar 1 GB'la neler neler yapılır. BIP yıldızları önceki haftalardaki BIP kullanım yoğunluğuna göre belirlenir. Arkadaşlar ben BIP yıldızıydım. Ben bu hafta hediyemi aldım. İnşallah arkadaşlar size kanıtını da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar kampanya detaylı bilgi oraya girmeye gerek yok. Ben size hemen anlatayım. Arkadaşlar şimdi tebrikler, hafta sonuna kadar sevdiklerine veya arkadaşlarına 1200 mesaj'a ulaşarak sana özel bir günlük 1 GB'ı kap. Arkadaşlar şimdi buradan da kaç mesajda olduğunuzu öğreniyorsunuz. Ben yaptığım için arkadaşlar direkt 1399 tane mesaj atmışım. Arkadaşlar eğer toplu mesaj, yani toplu mesaj dediğimde şu oluyor arkadaşlar. Ben şuraya yapayım. Evet. Ha, çevrim içiymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan siz mesajları atıyorsunuz. Örneğin arkadaşlar B dediniz, yazdınız. Aa, o da bize yazıyor. Aa, gördü. Şimdi arkadaşlar dur bir tane daha yazayım ben. Hemen atayım. O daha yazıyor. Sonrasında arkadaşlar şuradan yönlendire bastığınızda arkadaşlar eğer siz buradan servisleri seçerseniz arkadaşlar hem bu sayılmaz hem de arkadaşlar sizin haftalık internetini, günlük internet alma şansınız gider arkadaşlar. 2 haftalık ban yersiniz. Ben bunu denedim, ban yedim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar toplu mesaj atarsanız eğer, mesela tekrar buradan bu kişileri seçip atarsanız arkadaşlar maalesef ki sizin için kötü olur. Tek tek buradan mesajlar atacaksınız. Uğraşmak tabii ki zorlu ama arkadaşlar sonunda da 1 GB alıyorsunuz yani. Sonrasında arkadaşlar buradan keşfette diğer uygulamaları da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.